Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir e, Star T V ekranlarının güzel dizisi Duy Beni dizisi setinden muhteşem fotolarla karşınızdayız. Çiftimizin özel ve güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı ve güzel görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.